Egzotik Oda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni arkadaşımla birlikteyim. Hobiye gördüğünüz üzere tekrardan döndüm. Hoppa. Sen şöyle dur bakalım biraz. Evet, dediğim gibi hobiye tekrardan döndüm. Ve bu sefer tamamen tarantula üzerinden değil, biraz da sürüngenlerden devam edeceğim. Ya benim için birazcık güzel bir karar oldu. Değişiklik iyidir. Şimdi bu arkadaşa teraryum hazırlayacağım. Yemleyeceğiz, edeceğiz. Daha yeni yeni videolar çok gelir. Ama şimdilik sadece tek göstereceğim bu. Siz de görün istedim. Kısa bir video olacak. Şu anda besleyemeyeceğim. Bu arada zaten deride. Hatta gözünü gösterebilirsem gözünden göstereceğim. Hop hop hop. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Deride olduğunda zaten gözünden anlayabiliyoruz. <laughs> Bu şekilde. Şu anda derideki arkadaşımız bu. Bakalım büyüteceğiz. Bu arada morfunu soracaklar olacak. Muhtemelen asfalt, ama asfalt değilse klasik het pied. Emin değilim. İkisinden biri. Çok güzel ya. Yani tekrardan sürüngene dönmek istiyordum zaten. İyi oldu benim için de. Bakalım arkadaşı ne kadar büyüteceğiz. Hayırlısıyla. Birazcık ben sizin seyir zevkinize bırakayım. Kendi halinde biraz takılsın. O arada siz de izleyin. Ben daha fazla konuşmuyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda yorumunuzu belirtmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'da egzotik.oda tek hesabım zaten. Kimseye <laughs> lütfen inanmayın. Bu aralar çok fazla duyum aldım çünkü kendini egzotik oda olarak tanıtıp işte bazı şeyler yapmaya çalışan insanlar varmış. Direkt Insta'dan veya işte yorumlardan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.